Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok özel sunumlu Sevgililer Günü pastamızı yapacağız. Sadece Sevgililer Günü değil aslında, Sevgi Günü olarak adlandırıyorum ben bugünü. Sadece insanı sevmek değil, bitki, hayvan, her canlı. Hatta yolda yürüdüğün kaldırımı da sevebilirsin mesela. Uçan kuşun kanadını ya da bir serçenin gıdısını. Yüreğinde sevgi varsa enerjin hiç bitmez. Yüreğinde sevgi varsa gökler de dağlar da ikiye ayrılır. Yüreğinde sevgi varsa mavilikler hiç bitmez. Yaratılışın da sevgiyle oldu, unutma. Haydi hep beraber yapılma aşamasına geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. dört yumurta, sarısıyla akını birbirinden ayırıyoruz. bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir fiske tuz ve bir çay kaşığı kırmızı gıda boyamız var. Gıda boyasını aktardan aldım ben. Siz de öyle tercih edebilirsiniz. Çünkü aktarlarda genelde sertifikalı ürünler oluyor gıda boyaları. Kimyasal açıdan da bir zararı olmuyor bu şekilde. dört yumurta sarısını kabımıza koyuyoruz. Üzerine bir su bardağı şekerimizi koyuyoruz. Mikserimizle çırpma işlemi yapacağız. Evet, yumurtalarımızın sarısını mikserle biraz çırptıktan sonra iki yemek kaşığı kaynar su döküyoruz içerisine ve karıştırmaya devam ediyoruz mikserle. Evet. Bu şekilde yumurtanın sarılarını çırptık. Şimdi unumuzu eleyerek bir buçuk su bardağı unumuz vardı. Onları eleyerek yumurta sarılarımıza ilave edeceğiz. Bu aşamada kabartma tozumuz ve vanilyamızı da ekleyelim unlara. Spatula yardımıyla karıştırıyorum. Eliyorum şu anda. Evet, unumuzu da koyduktan sonra karıştırma işlemini gerçekleştirelim. Şimdi yumurta aklarımızı alalım. Bir fiske tuzumuzu koyuyoruz yumurta aklarımıza. Çırpma işlemini gerçekleştirebiliriz. Kar gibi köpük olana kadar çırpıyoruz.
Yumurta akımız gördüğünüz gibi köpük şeklinde ama biraz katı şekilde olacak. İyice çırpma işlemini gerçekleştirdim. Şimdi e, bu pandispanya kekimizin içerisine, az önceki harcımızın içerisine bu yumurta aklarımızı boşaltacağız. Güzelce karıştıracağız. Kırmızı gıda boyamızı da attık içerisine. Bu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi mikserle çırpacağım. Evet, bu şekilde kıpkırmızı bir renk aldı pandispanyamız. Şimdi buna yağlı kağıt serdiğimiz, tabanına yağlı kağıt serdiğimiz e, kepçeli kalıbımızı alıyoruz. Şimdi onun üstüne dökeceğim. Evet, kek kalıbımıza harcımızı döktükten sonra şöyle iki üç kere zemine vuruyoruz. Kabarcıkları göreceğiz üzerinde. Şimdi yüz seksen derece daha önceden ısıttığımız fırına veriyoruz pandispanyamızı ve yaklaşık yarım saat otuz beş dakika kadar pişecek. O fırınımıza göre değişiklik gösterebilir. Pastamızın arasına sürmek için dört paket krem şanti, üç su bardağı sütümüz var. Şimdi bunları mikserle iyice çırptıktan sonra buzdolabında yarım saate kadar bekleteceğiz. Bu şekilde sütümü ilave ediyorum. Şimdi çırpma işlemini gerçekleştirebilirim. Krem şantimi bu şekilde gördüğünüz gibi güzelce çırptıktan sonra sütle beraber kabımın kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım. Yarım saat kadar dinlendireceğim. Evet, pandispanyamız çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra ikiye keseceğiz. Kekimiz soğudu. Kalıbımızdan çıkarıyorum. Önce tabii bir bıçak yardımıyla da kenarlarını şöyle hafifçe keselim. Rahat çıkması için. Şimdi ters çevirebiliriz.
Şimdi yağlı kağıdımızı yavaşça çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı ve yumuşacık oldu pandispanyamız. Şimdi en güzel aşamasındayız pastamızın. Kalp şeklinde kağıda çizdik ve onu güzelce kestik kalp şeklinde. Şimdi kalıbımızı kekimizin üzerine koyduk ve kekimizi kalıbımızın hizasında kesiyoruz, kalbimizin hizasında. Bu en güzel görüntülerden biri. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Fazlalık olanları bir tabağa alıyoruz kenara. Çünkü onları daha sonra robottan geçireceğiz. Evet, bu şekilde ayırdık. Kenara aldık. Ve gördüğünüz gibi harika bir şekilde kalbimiz hazır. Şimdi diğer işlemlere geçelim. Kalbimizi ikiye kesebiliriz. Evet, ikiye kestik kalbimizi bu şekilde. Tabii biz kimsenin kalbini ikiye ayırmayalım. Hep sevgiyle olalım. Şimdi arasına buzdolabında beklettiğimiz krem şantimizi koyacağız. Biraz da kırılmış fındıklarımız var. Onlardan koyacağız lezzet katması için. Kalbimizi keserken kekimizin kenarlarından fazlalıklar kalmıştı biliyorsunuz. Onları aldım, robotuma koydum. Güzelce robotumdan geçirdim. Bu şekilde un ufak oldular. Şimdi bunu kenarda bekleteceğim. Daha sonra buna da, bunun da sırası gelecek. Krem şantimizi alıyoruz öncelikle. Arasına sürüyoruz. Üstünü de aynı şekilde krem şantiyle kaplayacağız. Bu çok güzel olan pastayı istediğiniz zaman sevdiklerinize sevginizi belli etmek istediğinizde de yapabilirsiniz. Sürpriz olarak da olabilir. Lezzet vermesi için arasına kırılmış fındık serpiştiriyorum. Bu benim ekstra aklıma gelen bir durum oldu. Siz tabii nasıl isterseniz o şekilde arasını yine süsleyebilirsiniz. Damla çikolata da olabilir.
Evet, kalbimizi kapattıktan sonra üstüne de krem şantimizi sürüyoruz güzelce. Her tarafını kaplayacağız, yanları dahil. Krem şanti ile kalbimizin üzerini, pandispanyamızın üzerini kapladık. Şimdi ise robottan geçirmiş olduğumuz bu pandispanya keklerimizi üzerine serpiştirip kapatacağız. Evet, şimdi robottan geçirmiş olduğumuz pandispanya keklerimizi bu şekilde üzerine serpiştiriyoruz. Evet, kalbimizin, pandispanyamızın üzerini çok güzel bir şekilde tamamladık. Fazla kalan keklerimizi yedirerek. Şimdi süsleme ve tabaklama işlemimize geçelim. Harika bir sunumumuz gerçekleşmiş oldu. Pastamızı tamamladık, kalp pastamızı. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.